Sevgili seyirciler, İstanbul Feshane'de Konya günleri başladı. Konya mutfağının lezzetlerinin ziyaretçilerle buluştuğu etkinlikte etli ekmekten saç arası tatlısına kadar birçok lezzet bulunuyor.
Selçuklu'nun başkenti Konya, İstanbul Feshane'ye taşındı. Konya mutfağına ait yöresel yemekler ziyaretçilerin ağzını tatlandırdı. Konya'nın en meşhur lezzeti etli ekmek. Biz de Konya'dan İstanbul'a etli ekmekle uzanan bir köprü kurduk.
Kuzu boşluğu, dana döş, soğan, domates, biber. Soğan çok fazla değil. Malzemeleri bunlar.
Kaç dakika pişiyor?
beş dakikada pişiyor.
Gençliğimde yedi yıl Konya'da okudum. Çok yedim. O zamandan beri yiyemiyorum.
Diğerlerinden çok farklı. Ben başka yerde de yedim ama bunun gibisi yok.
Konya'nın düğünlerde ikram edilen yemeklerinden biri de bamya çorbası. Her şey yenir, en sonsa bamya çorbası gelir.
Hazmettirdiği için mideye e, hazım, hazım sağladığı için e, yani bir de gelenektir yani bamya çorbası düğün yemeklerinde sonradan gelir. Pilav yenir, işte sarmalar, dolmalar hepsi yenir. En son bamya çorbası gelir. Çiçek bamyadan yapılıyor. Ee, bir de kuzu eti vardır.
Bamya çorbası harika zaten. Çok içemiyoruz İstanbul'da. Ancak işte Konya'ya falan seyahatlerde gittiğimiz zaman içiyorduk. Burada da özellikle tercih ettim.
Konya peynir çeşitleri açısından oldukça zengin. Küflü tulum peynirden yayla keçi peynirine, çörekli tulumdan tereyağlı tuluma kadar birçok çeşit bulunuyor.
Saç peyniri var. O da e, tansiyon, şeker, efendime söyleyeyim, e, şekeri tansiyon olanlar için yiyor. E, sepet peyniri var, dil peyniri var, tereyağısı var. Hangi birini sayayım ki?
Küflü tulum nasıl oluyor peki?
Küflü, küflü tulum onu e, mayada bağlarken gömüyorlar, kendi kendine o küfe dönüyor. Ama küf değil. O mayasından geliyor.
Ağzınızı Konya ile tatlandırmak isterseniz saç arası tatlısını yiyebilirsiniz. Bu tatlıyı hafif kılansa içindeki kaymağı.
Yufkayı çok ince açıyorsunuz. İçine kaymak sürüyorsunuz. Fıstık, ceviz, yani ona benzer ne koymak isterseniz onu koyup katlıyorsunuz. Ondan sonra pişiriyorsunuz.
Ne kadar peki kilosu?
Kilosu otuz beş lira bizde efendim.
Gerçekten çok güzel. Çok ince hamuru var. Şerbeti, şerbeti tam kıvamında. Çok hafif.
Çok güzeldi, hafifti. Biz zaten hani tatlıyı seven bir ırkız ama bu gerçekten güzeldi.
Feshane'de etli ekmekten saç arası tatlısına kadar birçok lezzetin bulunduğu Konya günlerini on beş Eylül'e kadar ziyaret edebilirsiniz.
İstanbul'un çılgın proje